İzlediğiniz görüntüler 1987 yılına ait. Bu gizemi birazdan çözeceğiz. Ama ilk önce Türkiye'nin hangi gücüne güvenerek dünyaya kafa tuttuğuna bir bakalım. Aslında her şey 15 Temmuz sonrası bir rest ile başlamıştı.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Topunuz gelin.
Bu restten sonra bir anda bir şeyler değişmeye başladı. Türkiye özellikle SİHA teknolojisinde çağ atladı ve daha önce gizli yürütülen birçok savunma sanayi projelerini hızlı bir şekilde tamamlamaya başladı. Sınırlarından dışarıya doğru genişledi. Her şeyden önemlisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm dünyaya kafa tutmaya başladı.
Bugün de Doğu Akdeniz'de ülkemize dayatılmaya çalışılan Sevr'e boyun eğmeyeceğiz.
Türkiye aleyhine çeşitli kumpaslara girenler tarihte olduğu gibi bugün de hüsran olacaklar. Bundan hiçbir şüphemiz yok.
Kendimizden daha emin bir şekilde düşmanlarımıza hodri meydan diyoruz.
Biz bu haritayı da, bu haritayı aklından geçirenleri de kusura bakmasınlar. Yırtıp atarız, gerektiğinde ezer geçeriz.
Bazılarının sadece, sadece susması yeter. Bir şey yapmalarına gerek yok. Sussunlar yeter.
Gerçekten de Türkiye, süper güçlere dahi hiç korkmadan meydan okuyabilecek kadar hangi gizemli güce sahip?
Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Gerçekleri duymaktan hoşlanmıyorsunuz. Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Buna alışacaksınız. Alışacaksınız, alışacaksınız. Başka seçeneğiniz yok.
Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin.
Afrin'e girmeyecekmişiz. Girdik, ne oldu? He? Girdik. Amerika bir şey söyleyebildi mi? Şunu söyleyeyim, hiç endişe etmeyin. Biz bu coğrafyada adım atmadıktan sonra kimseye oyun kurdurmayız. Kurdurmayız, kurdurmayız.
Muhataplarımızı kendilerine çeki düzen vermeye, mahvolmalarına yol açacak yanlışlardan uzak durmaya davet ediyoruz.
Yoksa? Konu aslında çok uzun. Şimdi anlatacağımız sırlarla dolu bu konuyu birkaç video daha detaylandırıp belgeleyerek sizlere anlatacağız. Gündemi de sıcak gelişmeler yaşandığı zaman gelişmelere ağırlık vereceğiz ve odaklanacağız. Gündem yoğun olmadığı zaman da bu sırlarla dolu konuyu belgelendirerek sizlere sunacağız. Böylece Türkiye'nin gerçek gücünü daha net anlayacak ve gurur duyacaksınız. Bu videoyu hazırlarken kelimeleri seçe seçe anlatmak zorundayız. Ama şu bir gerçek ki Kurtuluş Savaşı'ndan sonra geçirdiğimiz yıllar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir döneminde kendine bu kadar güvenerek hareket etmemişti. Medya TV kanalımızda yaptığımız bir videomuzda bu konuya üstü kapalı değinmiştik ve sizlerden çok talep gelmişti. Bundan dolayı bu videoyu herkesin anlayacağı şekilde anlatalım. Öncelikle Türkiye'nin süper güç dediğimiz devletler dahil olmak üzere ayrım yapmadan hepsine aynı tepkiyi vermesi, yani rest çekebilmesi gerçekten çok dikkat çekicidir. Önceki hazırladığımız videolarda sizlere yayınladığımız dış basının Türkiye'ye karşı övgü ve süper güç yakıştırmalarını göz önünde bulundurursak, bununla beraber Türkiye'nin çok kısa bir dönemde özellikle savunma sanayi atılımları bizim tezimizi doğrular niteliktedir. Türkiye bir şeye güveniyor ama neye güveniyor? Bu konuda hiç kimsenin bir fikri yok. Biz bunu şıklar olarak anlatalım. Bu konu hakkında siz de fikirlerinizi belirtin lütfen. Şimdi başlayalım. 2002 senesinde bugünkü hükümet iktidarı devraldığında yaptığımız araştırmalara göre ekonomi tamamen bitik bir seviyedeydi. Gerek dış borç ödemelerini yapamaz duruma gelmesi, bir gecede dolar iki katına çıkabilecek kadar dengesiz bir ortamdan bahsediyoruz. Bu arada IMF'in gelip gitmeleri, durmadan bir şeylere Türkiye'ye imza attırmaları, yazar kasaların havada uçuştuğu, birçok yürüyüşlerin yapılıp milletin bunaldığı bir dönemde bir anda ani bir kararla seçim oluyor ve AK Parti iktidara geliyor. Buraya kadar her şey tamam. Konumuza devam etmeden önce şunu belirtelim. O tarihe kadar, yani 2002 yılına kadar Türkiye'nin savunma sanayi alanında elle tutulur hiçbir şey yok.
Yani bu bizim malımızdır, patenti bizdedir, dışa bağımlı değiliz diyebildiğimiz en ufak bir materyalimiz dahi yok. Birçok girişimde bulunulmuş, firmalar kurulmuş. Örneğin Aselsan, TÜBİTAK, Roketsan, TUSAŞ, TEİ, TAİ gibi firmalarımız var. Ama elle tutulur hiçbir şeyimiz yok. Yaptığımız araştırmalara göre sadece dikkatimizi çeken bir konu oldu. Bu firmalarımız kurulurken Türkiye bir taraftan dönemin en modern uçağı olan F-16'yı Amerika'dan talep ediyor. ABD ilk başta bu talebi reddediyor. Fakat belirli karşılıklı tavizlerle veya anlaşmalarla Amerika bir şekilde ikna ediliyor. İlk başta 8 adet Amerikan yapımı F-16 Türkiye'ye teslim ediliyor. Amerika ile yapılan gizli görüşmelerde ismi belirtilmeyen birkaç Türk yetkilinin yaptığı girişim ile Amerika'nın bugüne kadar hiçbir Müslüman devlete, ki hele bu Türkiye ise hiçbir devlete yapmadığını yapıyor. F-16'nın Türkiye'de üretilmesi için onay veriyor. Küçük bir kar payı ortaklığı ile TUSAŞ firmamız Amerikan General Dynamics firması ile bir ortaklık yapılarak TUSAŞ firmamız resmen aktif hale getiriliyor. Bizdeki o bazı eller öyle mühendisler yetiştiriyor ki 3 yıl gibi kısacık bir zaman zarfında ilk F-16 TUSAŞ firmamızdan çıkıyor. İlk başta parçalar dışarıdan geliyor. Motor ve çeşitli ekipmanlar dışarıdan tedarik ediliyor. Burada sadece paketleme yapılıyor. Ardından ikinci bir anlaşma yapılarak Öncel projesi devreye sokuluyor. Bu projede motor dahil bütün parçaların %86'sı Türkiye'de üretilecek şekilde anlaşma yapılıyor. Toplamda 152 adet F-16 Blok 30 ve Blok 40 olmak üzere TUSAŞ firmamızda üretilecek. Bütün ekipmanlar hazırlanıyor. Fabrika uçak üretecek şekle getiriliyor. 1987 ve 1995 yılları arasında bu proje TUSAŞ kapsamında %100 başarıyla ve sıfır hata ile F-16'ların tamamı Türkiye'de üretiliyor. Hem de motoru dahil. Hatta şu anda hava kuvvetlerimizin sahada aktif olarak kullandığı F-16 filoları bu yıllarda TUSAŞ üretimi olan F-16'larımızdır. Bunu size anlatmamızın sebebi şuydu. Hani videomuzun giriş kısmında Türkiye nasıl bir şeye güveniyor da dünyaya kafa tutuyor dedik ya. İşte şimdi oraya doğru geliyoruz. 1987-1995 gibi yıllarda tüm bunları planlayıp da yapan bir akıl bugün neleri yapabilme gücüne erişmiştir? Gerçekten büyük bir soru işaretidir. Aynı bahsettiğimiz yıllarda rahmetli Erbakan'ın bugünkü Bayraktar ailesiyle yakın temasta olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda rahmetli Erbakan'ın eski konuşmalarına baktığımız zaman bugünkü Koral sisteminden tutun da ordumuzun aktif olarak kullandığı birçok sistemi daha inşa edilmemiş iken konferanslarında milletimize anlatıyor. Hem de maliyetleri ve etkin güçleriyle beraber anlatıyor. Bu bize çok ilginç geldi. Rahmetli Erbakan bu kadar şeyi nereden biliyordu? Bayraktar ailesine neden bu kadar yakındı? Daha doğrusu onları kim tanıştırmıştı? Çünkü Selçuk Bayraktar'ın babası makine mühendisidir. Selçuk Bayraktar Amerika'nın MIT adı verilen robotik ve yapay zeka üzerine en gelişmiş üniversitelerinde yıllarca eğitim almış bir mühendistir.
Ve bu adam şu anda Türkiye'nin kaderini değiştiriyor. Şimdi biz asıl soruyu soralım. Bunların hepsi tesadüf mü? 2002'deki o seçimden sonra ne oldu da Türkiye bir anda savunma sanayine ve gizli projelere yatırım yapmaya başladı? Düne kadar borç parayla gününü geçiren bir devlet, G3 mühimmatını bile Almanya'dan tedarik eden bir devlet, attığı roketi dahi Amerika verirse kullanabilen bir Türkiye konumundan, bugün dünyaya silah satıp dünyanın süper devlerine kafa tutabilen bir duruma nasıl da gelindi? Konu burada parti ve kişiler değildir. Dikkat ederseniz az evvel size 1987 senesinden bahsettik. Yani sokaklarda Tofaşların, Serçelerin, 124'lerin gezdiği bir dönem. Bizim anlattığımız devletimizin kurguladığı oyundur. Akabinde Turgut Özal'ın Pakistan ile bir aracı ile yaptığı görüşmeler. Aynı kişinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde yaptığı gizli görüşmeler. Acaba nükleer teknolojisinin Türkiye'ye aktarılma görüşmeleri miydi? Görüştüğü ve ismi gizli tutulan bu kişi nükleer alanında ciddi bir profesör. Elimizdeki tek bilgi budur. Ancak 2014 yılında Alman Die Welt gazetesi Hans Rühle isimli bir makalede şunu belirtiyor. Türkiye'nin Pakistan'dan 82 ve 88 seneleri arasında nükleer teknoloji transferine başladığını, 2002'den sonra Erdoğan döneminde bunun sonuçlandığını belirtiyor. Kısaca Türkiye'nin kendi nükleer gücünü kendi ürettiğini iddia ediyor. Ancak en hayati nokta ise şurası. Yine Birleşik Arap Emirlikleri kaynaklı bir basın kuruluşu bu Alman gazeteci Hans Rühle'yi baz alarak bu teknolojiyi Türklerin o kadar ilerlettiğini ki hatta bunu çanta içinde çok rahat taşınıp yurt dışına bile çıkartabileceğini iddia etmişti. İddiasının devamında kendine hasım olan devletlerin önemli noktalarına bu diskleri götürdüğünü iddiası. Değerli arkadaşlar, Birleşik Arap Emirlikleri kaynaklı bu gazetecinin söyledikleri az evvel de dediğimiz gibi sadece bir iddiadan ibarettir. Ancak her ne kadar iddia da olsa yaptığımız bütün araştırmalarda karşımıza çıkan bu gazetecinin anlattıklarıyla birebir örtüşen durumların oluşmasıdır. Ki Die Welt gazetesindeki Hans Rühle de 2014 yılında yazdığı kendi makalesinde direkt ürettiğimizden bahsediyor. Ki bu gazetecinin başka makalelerinde de uzun uzun Türkiye'nin bunu nasıl da başardığını tek tek anlatıyor. Ve o makalenin devamında da sanki bugünleri görüyormuş gibi nükleer kısmı sadece işin küçük bir kısmıdır. Özellikle lazer ve buraya çok dikkat. Katı maddelerin görünmezlik teknolojisi üzerine yürüttükleri projede Türkler sona yaklaşmıştır diye 2014 yılında bir daha dile getiriyor. Hemen de burada aklımıza şu geldi. Acaba SİHA'larımızın son dönemde dünyanın her yerinde tüm süper güçlere rağmen yaptığı operasyonlarda neden tespit edilememiş ve radarda hiçbir şekilde görülememişti?
Hatta hava sahası kapalı yerlere bile girip ciddi operasyonlar yapıp bütün dünya basınını nasıl da kitlemişti. Şunu da belirtelim. Karşımızda Amerika, Rusya gibi yüksek teknoloji kullanabilen, gelişmiş radar sistemleri olan, uydu takip sistemleri olmasına rağmen o SİHA'ların görünmeden operasyon yapmasının başka hiçbir izahı yoktur diye düşünüyoruz. Ama dediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar hiçbir şeyi açık açık yapmadı. Bununla beraber bu anlattığımız haberi doğrulayan Sayın Süleyman Soylu'yu da hatırlatırız. Söylediği kelimeler sanki birebir bu anlatılanları doğrular niteliktedir. Öyle şeyler geliştirdik ki hem havada hem sahada bütün dünya bunların gücünü görecek. Eğer bunları görseniz sevincinizden ağlardınız. Aynı şekil Sayın Erdoğan, NATO bizim ürettiğimiz silahları görse şaşırır kalır demişti. Şimdi tam da bu noktada bir daha başa sarıp aynı soruyu tekrar soralım. Sizce Türkiye dünyaya kafa tutacak hangi gücüne güveniyor?